Merhabalar, bugün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Balıkesir'deydi. Kendisi açıklamalarda bulundu. Gelin hep beraber izleyelim.
Hoş geldiniz. <laughs> Çıkmayacakmış, ne yapacak? Çıkmayacak. Çıkma oğlum. Ne yapacak? Çıkma. <laughs> Tabii iki gözümle çıkarayım. Evet. Niye kalktın oğlum? Kalkma bence. <laughs> Gene iyilik yaptın yani. Bak basın emekçisi birbirini tutuyor. Evet. Öncelikle sizlerle beraber olduğum için çok büyük bir heyecan duyduğumu ifade etmek isterim. Balıkesir'in benim siyasi hayatımda çok önemli bir yeri var. Çünkü siyasi hayatımdaki farklı bir adımı atmaya ne zaman karar verdiysem buradan başladım. Dolayısıyla ve Balıkesirliler hiçbir zaman beni yalnız bırakmadı. Sonra çok enteresan bir şey daha yaşadık hep birlikte. Allah'tan siz varsınız. Sizlerden alınan ifadeyle düzeltildi. Burada bir toplantı yaptık biz. O toplantıda bir kongre vardı. O 15 Mayıs'ta bir kongreydi. Ben önce yani ayın 15'inden sonra kazanacağım. Ondan sonra inşallah başbakan olacağım demiştim. Sonra arkasından tabii bunun 15 Mayıs olduğunu söylemiştim. Sonra meşhur ve çirkin, hain kalkışma olduğu zaman o alındı ve benim 15 Temmuz sonrasının başbakanı olacağım iddia edildi. Yani burada bir dosya açıldı. FETÖ dosyası bildiğiniz malum. Başlangıcı bir PKK muhbiri üzerinden. Yanında o PKK'lının PKK sebebiyle gözaltına alınmış ve 25'er yıl, 10'ar yıl hapis cezası almışlar. Bana FETÖ'cü diyen bu kişi beraat etmiş. Şimdi ama sonuçta burada başlayıp buranın sizlerin verdiği dürüst haberlerle sona eren bir davanın Kapanmasının da sebebi sizsiniz. Yani doğruyu yazdığınız için. Onun için Balıkesir'in hem siyasi hayatımda hem de sizin dürüstlükleriniz üzerinden hayatımdaki yeri çok önemli. Gecikmiş bir teşekkürü sizlere buradan teşekkür ederim demiş olayım. Allah razı olsun. Dürüstlük önemli bir şeymiş. Meşhur Akil Adamlar döneminde burada bir beyanat vermiştim. Ve o gün Akil Adamlar Balıkesir'deydi. Sonradan çok böyle aslan kesilenler o zaman kedi gibi miyav yapmışlardı. Ben de o insanlar için bir tanımda <laughs> bulunmuştum. Mahkemelik olmuştum. Yani bütün vukuatlarım Balıkesir'de. Şimdi bugün de bir vukuat yapabilirim. <laughs> Sonuç itibariyle söylemeye çalıştığım şey şu. Siz Kuvayi Milliye şehrisiniz. Şehitleriniz, gazileriniz var ve bu şehrin tümü maddi, manevi ve canı cebinde İstiklal Savaşı'na, kurtuluş mücadelesine her şeyle katılmış bir şehir.
Belediye başkan adayımızı huzurunuzda, genel başkanımızın huzurunda açıklamak isteriz, ilan etmek isteriz.
İlan ediyoruz.
Bu arada tabii ki Nurettin Güney Başkanımızın da tekrar aday olduğunu ve bizim adayımız olduğunu huzurunuzda ilan etmek istiyoruz. Müsaadelerinizle Gönen Belediye Başkan aday adaylığından adayımız olan Sayın Fedai Coşkun Bey,
Evet, sağ olasınız.
eski ilçe, önceki dönem ilçe başkanımız.
Gel bakayım. Ha.
Bir de şeyimiz karesi geliyor.
Tamam, onu da alacağım. Önce böyle bir yapalım.
Dur, Zafer pozu Fedai Başkan.
Hadi. Buyurun.
İkinci olarak Erdek eski ilçe, önceki dönem ilçe başkanımız, eski demeye çok alışıyoruz, önceki dönem belediye başkan adayımız olarak Sayın Arif Demir'i açıklıyoruz.
Evet. Kaybolma sen de hep beraber. Sen de başkanımı da kaldırın. Başkan. Nurettin Başkan'ı da kaldır. Tamam.
Genel Başkanım, bizim göz bebeğimiz, nazar boncuğumuz, bir tane belediyemiz ve İyi Parti'nin iyi belediyeciliğini nasıl yaptığını gösteren en önemli örneklerden bir tanesi olan Susurluk Belediye Başkanımız, kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Gururumuz oldu. Hep şunu iddia ediyor kendisi de, biz de iddia ediyoruz. Balıkesir'in en zengin belediyesini oluşturduğu için ayrıca teşekkür ediyorum kendisine.
Çalmayınca iyi oluyormuş.
Evet.
<laughs>
Şu anda tekrar belediye başkanımıza.
Ha, gidiyor muyuz?
Bir tane de karesi.
Ha. Ha, gel oğlum.
Şimdi tabii hep merak edilen Balıkesir'in merkez ilçesi olması hasebiyle ve en büyük ilçesi olması hasebiyle aday belirlemekte biraz zorlandığımız ancak nihai karara vardığımız Karesi Belediye Başkan adayımız Mustafa Lemi Aytekin. Aytekin soy ismi olarak tabii bütün Balıkesir kamuoyu biliyor. Kendisini de yakından tanıyorsunuzdur zaten. Ona da adaylığı hayırlı olsun diyorum. Sayın Genel Başkanım, müsaadenizle.
Birbirine aslında bunu söylüyor. Turhan Çömez Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan adayımız.
Ha ha ha. <laughs> Ne diyorsun kardeş? <laughs> Yorum yok. <laughs>
Malum İYİ Parti'nin mecliste grup kurabilmesi için önemliydi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ahmet Akın milletvekili partimize geçmişti.
Doğru.
Burada Ahmet Akın ismi Balıkesir için de önemli bir isim. Fakat şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeniden Ahmet Akın'a ilişkin kamuoyunda söylenen bu cümlelerle alakalı ve şu anda İYİ Parti'nin genel başkanı olarak ne söylemek istersiniz?
Hı hı.
Kamuoyuna ne mesaj vermek istersiniz?
Yani şimdi bak şu 15 milletvekili meselesi çok önemli. O 15 milletvekiliyle biz meclise girdik. Yani seçimi. YSK ne yaptı? Biz 15 milletvekili bize geldi. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'ndan gittim, rica ettim. Allah bin kere razı olsun. Artık bu konuda dua ede ede öldüm ha. Yani tekrarlayayım mı isterseniz?
Ancak Balıkesir'in malum mutlaka konuşmalarda, kulislerde geçiyordur.
Dualarımı bir dakika, bir dakika. Sevgili kardeşim bak dualarımı tekrarlayayım mı? Tam yarım saat sürer ettiğim dualar o derece.
Duyalım isteriz lütfen.
Yani ettik, dua ettik, aynı duaların arkasındayım. Ben bir hacı namazlı bir kadın olarak dua etmeye devam ediyorum. Bu başka bir şey. Ama kardeş siyasi olarak baktığınız zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ne demokrasinin yanında durmak ne kazandırdı? Çünkü o milletvekillerini biz transfer etmedik. O milletvekilleri bizim seçime katılmamız için geçici olarak geldiler. Benim adaylığıma imza attırmadık. Bakın o kadar büyük bir dikkat. 100 bin imzayı vermeseydiniz, toplayamasaydık ben aday değildim. O arkadaşlarımız geldi. YSK aynı zamanda da seçimin girebilme şeyini gerekçesinde bizim teşkilatlarımızı tamamladığımızı da yazdı bu arada ha. Şimdi Semra şöyle sorarlar bizim gibilere. Yok çok beğendiğimi ifade ediyorum. Bak herkesin huzurunda beğendiğimi.
Dedik ki burası Balıkesir.
Ha?
Burası Balıkesir.
Ama çok beğendim. Şöyle sen merakı, yani vatandaşın merakını sordun. Bu çok güzel. Hüküm cümlesi koyup onun üzerine soru soruyorlar. Soru, hüküm cümlesi. Şöyle yaptınız. Ne diyorsun? Yani o değildi. Çok beğendim ya. Evet.
Kıymetli basın.
İltifatımı bile zor kabul etti ha.